Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, bebeler.
Evet.
Metoş, günaydın. Oraya bak, günaydın de oğlum.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah'ına kurban senin. Şimdi Metoş'la biz e, geçen sene Şubat ayıydı. Ailecek şöyle bir Antakya turuna gitmiştik. Bakın linkini şuraya ekliyorum. Antakya'da böyle neler neler yemiştik, neler neler. Ama bir tost vardı orada. Antakya usulü tost yapmıştı ustalarımız. Aklımızı almıştı. Aklımızı böyle alıp alıp geri vermişti. Aldı aldı geri verdi. Aldı aldı geri vermişti değil mi Metoş? Metoş çok bayılmıştı o tosta. Dedi ki babacığım dedi, bana o tosttan yapar mısın? Dedim senin için dünyaları yıkarım. Yakarım. Değil mi? Babalar her şeyi yapar çocuklar için. Şimdi bu tostun malzemeleri çok basit. Şöyle bir göstereyim ilk önce bak. Bize şöyle güzel kaliteli bir kasap sucuğu lazım. Şöyle bir kaşar peyniri, kaliteli bir kaşar peyniri. Burada bir çakallık var. Kaşar peyniri deyip piyasada tost peyniri diye bir şey uydurmuşlar. Tost peyniri diye bir aldatmaca var dostlar. Sakın gidip o dost, tost peynirlerinden almayın. Çünkü içinde ne var biliyor musun Metoş? Zararlı tuzlar var. Emülsifiye tuzlar var, koruyucular var. Lütfen üzerinde kaşar peyniri yazmasına dikkat edin bak. Tost peyniri almıyor. Öyle bir uydurmacı onlar. Eritme peynirler. Onlar ne olduğu belli değil. Metoş'um. Şimdi bak böyle güzel pufidik. Pufidik hamburger ekmekleri aldık. Pufidik bak. Bak Metoş. Bastırıyorsun.
Az önce ben bir kere az önce ben bir kere dokundum.
Hop geri kalkıyor. Heh. Dokundun mu sen? Dokun bakayım. Bak Metoş. O <laughs> döndün ya.
Dedim.
Metoş böyle bastırıyor. Pasta. Bunlar pasta. Kurabiye. Kurabiye Metoş. Hatay tostunu diğer tostlardan ayıran bir iki tane püf noktası var bak. Şöyle güzel bir sosları var. Ben de bu ustam sağ olsun. Oradan bir dostumdan öğrendim bu e, sosu. Şöyle içerisinde kendi yaptığım mayonez, e, domates e, salçası, pul biber. Bunun açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına tam olarak bu sosu yazacağım. Bu sos olmazsa Antakya tostu olmuyor zaten. Metoş. Bak Metoş. Ne aldım gördün mü oğlum bak. Hiçbir masraftan kaçınmadık. Gittik sanayi tipi bir büfe tostu aldım. Bu tam yirmi dilim, yani on tane tost ekmeğini alabilen bir canavar.
Baba, benimkinde bundan olmuş.
Oy uzun. Olmasın mı? Tamam. Metoş'a sürmeyiz ondan. Bakın. Böyle efsane bir tost makinesi aldım. Şimdi hemen malzemeleri doğramaya başlayalım. Bak önce Metoş. Heh, sen dikkat et. Şu sucukları tut sen Metoş. Onlara sahip çık bak. Kaşarları şöyle. Çok ince doğramayacağım artık. Böyle bugün kendime, çocuklara bir güzellik yapacağım. Yer misin Metoş? Kaşar vereyim bir tane.
Evet.
Al bakayım tut sen. Bunlardan göm bir taraftan. Sen boş durma. Boş duran Allah sevmezmiş. Heh.
Şöyle kaşarlarımdan hazırlayayım. Oy kuzum. Var ya bu Antakyalılar çok fena. Gurme kent seçildi. Dünyadaki yirmi altı şehirden bir tanesi de Hatay biliyorsunuz. Lezzetleri saymakla bitmiyor. Bizim Adana'mız da inşallah başvurusunu yaptı. Yakın zamanda Adana'da gurme kentlerden seçilecek. Bak, bak Metuş bak, bunlar ilaç tableti. Bak tabletleri, tabletleri böyle dizdim. Şimdi geldik. Şurada bir efsane bir şey daha var Metuş.
Sucuk.
Ya Allah'ına kurban senin. Metuş sana bir soru soracağım. Beş tane balığım var.
Hı.
Bir balık daha geldi. Kaç balığım olur?
Altı.
Aferin sana ya. Peki sekiz tane eşek varmış bir köyde. Sekiz. Üçü kaçmış. Bunu bilebilir misin? Sekiz tane eşek var. Üçü kaçıyor. Kaç eşek kalır?
İki.
<laughs> Bak bu aralar sanki biraz Metuş. Kuyruk yağını az mı yiyorsun?
Hepsini hepsi yapmış.
İyi. Kuyruk yağını biraz az mı yiyorsun Metuş bu aralar? Sana biraz kuyruk yağı takviyesi yapmak lazım değil mi? Anneler babalar bunu çocuklarına yedirsin.
Yedisi.
Bunu yiyen taşı deler tabii ki.
Deler.
Bunu yiyen taşı deler.
Deler.
Bunlar hep şifa oğlum. Bak burada zararlı bir şey görebiliyor musun Metüş?
Hayır.
Ben göremiyorum. Belki benim mayoneze takılırlar. Mayonezi de biraz önce biz Metüş'le kendimiz yaptık. Çok basit. Onun tarifi aslında benim videolarımda var. Şimdi diyeceksiniz ki reis mayonezin neresi zararlı? İçine koyarsan E üç yüz, E dört yüz, E beş yüz bir sürü koruyucu madde tabii ki zararlı olur. Doğal bir şey bozulmalı. Doğal bir şey. Mesela şu peynir doğal. Bunu koy dışarıya. Bu bozulmalı. Bozulmuyor. O koruyucu maddeleri koydukları zaman bozulmuyor. Şimdi şu sucuklar şöyle dursun Metüş. Bak. Bir tane tostumuzu nasıl yapacağız? Şöyle bir taneyi ben göstereyim. Heh, bak. Bak Metüş bak. Heh, şöyle içerisine bunu böyle süreceğiz. Oy. Sen istemiyorsun değil mi Metüş bu sostan?
Evet, istemiyorum.
Metüş böyle sucuğun tadını almak istiyor. Oy kuzum. Heh. Bir tanesini koyduk bakın. Koyduk üzerine. Şuraya alayım. Bolca sucuk yerleştireyim buna bak. Bu işte Hatay, Hatay'da böyle bol bol sucuk koyuyorlar. Bol. Hı. Gece gündüz yiyorlar adamlar. Sabah tost diyorlar. Öğlen yiyorlar. Akşam yiyorlar. Hatta gece ikiye üçe kadar bu sucuktan yiyorlar. Bakın şimdi bir ilginçlik daha var. Şöyle bol oldu değil mi? Al. Bir iki tane daha koyayım. Oy kuzum. Oy kuzum var ya.
Çocuk benim çocuk.
Tablo oldu Metoş. Bu da benim tablom olsun mu? Bak.
Tamam.
Şimdi.
Şimdi bunu böyle koyacağız. Heh. Bak bu sade sucuklu. Bu sade sucuklu yapalım bir tane. Üzerine kapattık ya. Şimdi bunun üzerine çökmeyeceğiz. Şöyle bir tahta. <laughs> Şeytanın aklına gelmeyecek işler. Şeytan şu an şaşkın Metuş. Şeytan bu adam diyor ne yapıyor diyor şimdi. Bak. Bunu aldım. Şöyle tost makinemin kenarına koydum. Getirdim yavruyu. Bastırdım bak.
Babayı bozuyorum.
Bir yere kadar bastırabiliyor bak. Gördün mü? Bir yere kadar. Şöyle ezmiyor şu anda. Bakın arada iki parmak boşluk kaldı. Heh. İki parmak boşluk kaldı. Niye? Çünkü sucuklar içerisinde böyle yavaş yavaş pişecekler Metuş. Yavaş yavaş. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi bir tane de bir tane de şöyle heh. Alalım hamburger ekmeğimizi. Bir tane de kaşarlı yapalım Metuş, tamam mı?
Tamam.
Ha. Bunu Metuş için sossuz yapacağım. Yine böyle sucukları koyacağız. Heh, şöyle bol sucuklu. Torpil, torpil yapalım bu sefer.
Baba.
Hani diyoruz ya ustalara torpil yapmayın diye.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle kuzum benim.
Bu arada sucuklar hiç acı değilmiş.
Evet, sen acıyı sevmiyorsun diye acı olmayan bir sucuk aldım. Bak Metuş. Gördün mü yavruyu? Üzerine sana şöyle biraz da heh, kaşardan da koyayım. Aklını alayım Metuş. Senin aklını alacağım biraz sonra. Tamam mı? <laughs> Bunu da böyle yanına koyuyoruz. Hmm, dur. Onu bir çevirelim önce. Hı. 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 <clears throat> Şimdi şu biraz tabii bizim bu ilk acemiliğe geldi. Heh, şöyle buna önce bir yağ sürelim Metuş. Bunu önce şöyle güzel bir dışını yağlayalım. Hmm, gerçek tereyağı. <laughs> Ho, bak. Gördün mü? Şimdi şu yavruyu bir çevirelim. Of. Var ya nar oluyor nar. Nar oluyor. Biraz daha altını kısalım. Şimdi bu yavruyu da yanına arkadaşı da koyalım. Oh. Hadi bakalım.
Abla.
Akıllı akıllı pişin orada da. Dostlar şimdi ben diğerlerini de hazırlayayım. Tadım kısmına geçelim. Tamam mı Metuş?
Tamam.
Tadına Metuş bakacak bugün. Oy kuzum oy. Oy yavrum oy. Şimdi dostlar bu Antakya tostunun özelliği üzerine bastırmıyoruz. Üzerine bastırmadan yavaş yavaş pişiyor. O yüzden bu kısım biraz uzun. Şöyle bir altı yedi dakikayı geçiyor. Ha, bunun tabii en sevdiği şey böyle tereyağı. Oy çocuğum.
Ha, bak. İlaç olacak, ilaç. İlaç olacak. Şöyle bir de çevireyim onları. Of, arkasına soyalım şimdi. Heh. Bunun yanına bir çay. Güzel bir çay yapayım. Of, nar olmuş. Şunu, şunu bir alabilir misin Gülşah? Bak. Nar, nar. Ha, şimdi bu tarafa da bir tereyağımı şöyle bolca süreyim. Hmm. Kaşarları da eriyecek. Heh, şöyle şekli bozulmasın. Şöyle yapalım. Şöyle de düzeltelim. Bir tanesini açayım isterseniz, içeride neler oluyor bir görelim. Koy kızım, bu şeysiz olan, kaşarsız olan. Şurada heh, kaşarları daha erimemiş. Hadi bakalım. Şimdi dostlar, şimdi belki diyeceksiniz bu adam sucukları pişirmeden koyduk. Acaba içinde nasıl pişecek? Yavaş yavaş bak. Yavaş yavaş şöyle bir göstereyim. Bak. Duyuyor musunuz aşkı? Bunlar aşkın sesi. Bak kaşarlar da erimeye başlamış. Oradan oluyor. Hadi bak. Of dostlar. Şimdi şu iki taneyi alayım. Bakın bunlar artık olmuş. Bunlar artık oy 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 pasta pasta olmuş. Bunları böyle koyduk. Şunu da alayım. Şu yavruyu da alayım. Bu da tamamdır. Bunu şey yapalım. Şimdi şunlar sona gelenleri buraya alıyorum. Var ya. Aslında şu da olmak üzere. Bu da olmak üzere. Şöyle bir birazcık daha beklesin. Bir dakika daha beklesin. Şunu da alıyorum. İşte tamam.
Yemek, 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 yemeğim nerede?
Metoş. Metoş.
Yemeğim.
Yemeğin geldi bak. Yemeğin burada, sen yemek yemek diyorsun şaşkın. Bak seninki Metoş'uma böyle ben sossuz hazırladım. Bu Metoş'umun. Şimdi Yiğit sen soslu mu istiyorsun?
Evet.
Yiğit abiye de böyle full karışık. Full karışık. Herhalde şu Fehmi. Sen de domates soslu istedin. Bakalım herhalde bu da seninkidir diye düşünüyorum. Bir bakarız yine. Şuna bakar mısın Gülşah? Şurayı bir çek çek bak. Bu aşk. Uuu, hala sıcak. Hala sıcak. Bu mu yoksa Fehmi seninki ya? Bu bu bak. Bak kuzum bak, bu seninki. Bu seninki. Onu ben alayım. O da benim olsun.
Tamam sen al.
Bu da annenizin olur alttaki de. Metoş, sabırsızlanıyor musun?
Evet.
Yiğit bak bakalım tadına, beğenecek misiniz? İçinde zararlı hiçbir şey yok çocuklar. Bunu yiyen taşı, anneler bunu çocuklarına
Deren.
Gerisi.
Yedirsin.
yedirsin tabii, yedirsin. Şöyle ben de müsaadenizle bir tadına bakayım. Şuradan. Oho bak. Bak.
Hah. Allah'ım olmayanlara da versin değil mi çocuklar?
Evet.
Allah'ım olmayanlara da versin. Metuş'um biraz daha soğusun istersen bak. Fehmi tekneyi buldu bak.
Peçete.
Fehmi kenardan kenardan Gülşah şuraya bir çek bak. Kenardan kenardan girişiyor bak.
Peçete, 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 peçete.
Ucundan ucundan imha etmeye başlıyor. Hı, Fehmiş. Ha, peçeteyi alayım ben. Bak Metoş da diyor ki ben diyor kraliyet ailesindenim diyor. Ben öyle diyor elimle tutup yemem diyor. Al bakalım kuzum. Kibarım. Al çocuğum bak. Metoş göstersin size tekniğini. Al oğlum sen de al. Yanında da bunun çayı içersek artık kurşun murşun
İşlemez.
İstemez.
işlemez. Tarasalar düşmeyiz.
Düşme mi?
Bak tarasalar düşülür mü ya? Şöyle bir tadına bakayım.
Ben değil.
<laughs> Eğilir. Hadi bakayım Metuş. Hmm. Abi
Ben minicik kızıldım da.
kim yapmışsa var ya iyi yapmış.
Sana
Kim yapmışsa iyi yapmış. Tamam. Metoş çayı da sever. Metoş sabahları filtre kahve içmeden ayılamıyor. Değil mi Metoş? Filtre kahvesini içmeden günü başlayamıyor. Değil mi oğlum? Böyle sucuğunu yiyecek. İlla ki tost yiyecek değil mi? Dostlar. Tarifi çok kolay. Şöyle güç yap bak göster bak yavrulara bak bak. Tarifi çok kolay. Bunlardan yapın. Yesin bu bebeler. Al kuzum.
yok.
Sıcak mı geldi? Bak bu soğuk. Yok biraz sonra ye. Bak. Hadi bakalım şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum
Kalmayın.
Kalmayın.
kalmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.